Çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Kahreden ve öğreten ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Onlar ki uyup hainin ivasına sancaklarını elden yere düşürürler. Ve düşmanı meydanda koyup kaçarlar evlerine. Ve onlar ki bir nice mürtede hançer düşürürler. Ve yeşil bir ağaç gibi gülen ve merasimsiz ağlayan ve ana avrat küfreden ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Demir, kömür, şeker ve kırmızı bakır ve mensucat ve sevda ve zulüm ve hayat ve bilcümle sanayi kollarının ve gökyüzü ve sahra ve mavi okyanus ve kederli nehir yollarının sürülmüş toprağın ve şehirlerin bahtı bir şafak vakti değişmiş olur. Bir şafak vakti onlar karanlığın kenarından ağır ellerini basıp toprağa doğruldukları zaman en bilgin aynalara, en renkli şekillere aksettiren onlardır. Asırda onlar yenildi, onlar yendi. Çok sözler söylendi onlara dair. Onlar için zincirlerinden başka kaybedecek hiçbir şeyleri yoktur denildi. Sevgili yoldaşlarım, kardeşlerim, mülkiyeli akrabalarım, hepiniz hoş geldiniz.